Paket yaptıracağım.
Peki.
Pardon, çok özür dilerim. Acemiyim de biraz kusura bakmayın.
Hayrola garsonluk falan ceza mı aldın?
Kumarhanede garson lazımmış, antrenman yapıyorum.
İyi. Akşam görüşürüz o zaman.
Belli olmaz.
O neymiş?
Seni bekliyorlar.
Esra? Ne haber tatlım? Akşam için hazırım valla. Bir şey mi oldu? Plan değişti. Senin yerine ben gideceğim. Hayda, niye ya?
Öyle gerekti.
Bana da bir açıklama yaparsın herhalde. Doğan Sakınmaz'a çok yaklaştım.
Adam seni görmüyor bile.
Yanlış bir hamle yapmamak için ağırdan alıyorum çünkü.
O kadar zamanımız yok.
Yani tamam peki. Bulduğun çözüm bu mu peki? Esra'yı göndermek mi?
Denemek zorundayız.
Sen de bunu kabul mü ettin? Seçme şansımız yok. Biz sadece verilen görevleri yaparız Sare.
Sare. Kızın kafasını karıştırma.
Etmeyeceksin. Sen mi karar vereceksin buna?
Bizi biraz yalnız bırak.
Bu adam çok tehlikeli. Ne yani sen yapabilirsin ben yapamaz mıyım? Ya Esra!
Saçmalamayın ikiniz de. Sare, planı Viking kurdu. Böyle olacak diyorsa böyle yapacağız. Tamam mı?
Bana ya da Esra'ya sordun peki karar verirken? Lütfen ya. Ne lütfen ne?
Viking bu zamana kadar hangi kararını alırken bize sordu ki?
Doğru.
Anlamıyorsunuz ya, anlamıyorsunuz. Bu iş başka. Doğan Sakınmaz bunun bir plan olduğunu, ikimizin yer değiştirdiğini anlarsa her şeyi yapabilir. Sare, bu zamana kadar ben de senin gibi zorlu görevler için yetiştirildim. Viking bana güveniyor, sen de güven.
Viking sizi çağırıyor. Vakit geldi.
Bu zamana kadar zorlu görevlerin arkasından hep ben dua ettim sana. Şimdi benim duaya ihtiyacım var. Ben devam edeceğim. Bol şans.
Doğan'a bak, Doğan'a. Adam şimdi başka masaya oturacak.
Abi, bir daha barbut masasına oturmam demiştin. Geçen sefer çok para kaybettik.
Su akar yolunu bulur Sefer. Ayaklarımı buraya getirdi, ne yapayım?
Emredersin abi.
Oturabilir miyim?
Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz Doğan Bey.
Hoş bulduk. Oturduk mu daha önce bir masada beraber?
Biraz paranızı almıştım.
Keser döner, sap döner, gün gelir Doğan döner.
İsteyene atıyorum.
Herkes için. Boş.
Ben boşuna gelmedim.
Zarları değiştirdi.
Madem böyle bir şey vardı bana niye söylemedin?
Yoktu öyle bir şey. Esra'nın kendi fikriydi.
Oyun.
Kimse dokunmasın şu zarlarıma.
Asıl siz bana dokunmayın lütfen.
Affedersiniz. Pardon.
Herkesin şerefine atın Doğan Bey.
Kumar masasına şan şeref karıştırma. Biz kaybetsek kaybetsek para kaybederiz.
Bol şans.
Rüzgarı aldın arkana, bu gece hepimizi koparacaksın Doğan Bey.
Ben kumar masasında kafa koparmam. Alsam alsam makas alırım, o da eğlencesine. <laughs> Bu son turum. Bunu koyar, zardan düşerim. Kimse duymadın demesin.
Doğan Bey için son oyun.
İşte bu. Hadi Sefer.
İlk sefer için fena değil. Hı?
Kumar oynuyorsun Esra'yla. Umarım sonu iyi biter. Şş, Esra. Esra uyan. Ne oluyor ya? Doğan gelmiş. Gördün mü Doğan'ı inerken falan? Kimse inmedi, bekliyor işte. E nereden biliyorsun o zaman Doğan olduğunu? Günlerdir ben bu adamı takip ediyorum çünkü. Sen yenisin bilmezsin ama ben biliyorum işte. Onun arabası bu. Aşağıda bekliyor. Ne yapacağız şimdi? Ya sen bu adama evinin adresini mi verdin Esra'ya? Ya ne alaka, niye vereyim adama adresi? Ya gelmiş işte. Ya ikimizi birlikte görseydi? Sen bana niye kızıyorsun anlamadım ki.
Korkuyorum. Sana zarar verecek diye korkuyorum. Bu adamla oyun oynanmaz. O zaman keşke hiç girmeseydim bu işe. İzin verseydiniz başladığım işi bitirecektim zaten. Sen giyin çık bakalım haberin yokmuş gibi. Ben de Viking'e haber vereyim.
Günaydın Esra Hanım.
Siz dün geceki beysiniz. Benim ismimi nereden biliyorsunuz?
Özür dilerim, rahatsız etmek istemedim.
Ettiniz ama. Ne işiniz var benim sokağımda?
Sadece teşekkür etmek istedim.
Niye?
Şans yüzüme gülünce tanırım. Peşinde bırakmam.
Nasıl yani?
Dün hayatımda uzun süre sonra ilk defa şans yüzüme güldü. O gülen yüz sizdiniz Esra Hanım. Beni mekanda iyi bilirler, tanırlar. İsminizi, adresinizi onlardan aldım. Onlara da kızmayın. Benden ters o bir durum çıkmayacağını bilirler. Evinize gelmedim. Siz çıkana kadar burada bekleyecektim.
Yani tamam, teşekkürünüzü ettiyseniz size bol şans. Başka bir şey yoksa?
Var. Eğer zamanınızı almayacaksam bir şey söylemek istiyorum.
Yani zamanımı almak değil de böyle lüks arabanızla evimin önüne gelip sokakta karşıma çıkmanız pek hoş olmadı.
O konuda ne deseniz hakkınız var. Ben bu durumları pek beceremiyorum.
Tamam, kısa kesin lütfen.
Benimle yemek yer misiniz? Teşekkür babında.
Olmaz. Yani dün gece siz gittikten sonra benim de işim rast gitti. Müşteri uzamadı. İyi bahşiş kaldı. Otobüsü de yakaladım. Güzel bir geceydi yani.
Ne güzel işte.
Teşekkür babında olmaz. Ben şimdi kahvaltıya gideceğim. İzinliyim bugün. İsterseniz siz de gelin ama hesabı ben ödeyeceğim.
Tamam. Kabul. Hadi gidelim.
Ay, lütfen. Yani binemem. Ben otobüsle geleceğim. Bu Beykoz'da Erze restoran var. Bir saate orada olurum. İnternetten bulabilirsiniz adresi.
Tamam.
Ne yapıyoruz abi?
Nikah şahidim olur musun Sefer?
Esra, ne oldu? Bizim orada kahvaltı yapacağız. Viking'e söyle hazırlansın. Orhan görünmesin.
Merhaba. Doğan Bey masanızı içeri ayırttı. Buyurun.
Merhaba. Ben biraz erken geldim. Bir şeyler söyledim.
Afiyet olsun.
Esra hoş geldin.
Ne haber Ayhan?
İyidir. Beyefendinin senin misafirin olduğunu bilmiyordum. Tekrar hoş geldiniz.
Eyvallah gülüm.
Senin her zamankinden mi?
Evet, onun hayaliyle geldim.
Merak etme, ben de.
Her gün buradasın herhalde.
Yok. Benim maaşla her gün gelinir mi buraya? Böyle 15'te bir keyif için geliyorum.
Ne bileyim, böyle her zamanki gibi dedin de.
Menemen. Sever misin?
Ben çakallı severim sadece.
Aa, ben de bayılırım ama Samsun'da değiliz, İstanbul'dayız. Bir de bizim sakallı menemeni dene bakalım. Bunların hepsini sen mi yiyeceksin?
Ya kahvaltı deyince ne yiyeceğini bilmediğim için ben de her şeyden söyledim. Yeriz işte.
Cemal Süreyya'nın kahvaltı şiirinde dediği gibi. Yemek yemekle ilgili ne düşünürsünüz bilmem ama kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı.
Ağzına sağlık. Tam da öyle. Şairin dediği gibi. Mutluyuz.
Pardon. Kusura bakma tekrar. Ne diyorduk?
Yani telefon gelince... Yani biz şimdi yanlış bir şey yapmıyoruz değil mi?
Kusura bakma. Gereksiz askıntılardan kurtulmak için müthiş bir yöntem. Aşkım, Ela kızım.
Kızın mı?
Hı hı. Özlemiş de.
Kaç yaşında?
İlkokula başlayacak bu sene.
Maşallah. Erken anne olmuşsun.
Öyle oldu 19'umda.
Babası peki?
Şam babası.
Ya tamam, hayırsız bir model anladık da. Yani nedir, ne değildir? Kız babasının yanında mı, babası senin yanında mı? Bak şimdiden söyleyeyim, böyle şeyler ters bana. Yani yolda da böyle arabama falan da binmedin. Eğer bir şey saklıyorsan bak ben böyle şeyler sevmem.
Sakladığım bir şey yok. Gençtim, sevdim, evlendim, çocuk yaptım. Adam ne baba olacak ne koca olacak bir adammış. Terk etti gitti bizi. O günden beri de çocuğumla birlikte namusumla yaşıyorum. Yani burada ters bir şey varsa benden değil sendendir.
Afiyet olsun.
Şimdi ağzımızın tadıyla yiyelim mi yoksa ters bir şey var mı?
Estağfurullah. Yiyelim.
Nasıl geçti kuzum? Sanırım adam bana aşık oldu. Olur tabii kız. Kurban olur insan senin gibi güzele. Ama sen... Ben ne? Bana bak Esra. Aman diyeyim sen seversin böyle romantik işleri. Ama Sare sen de gördün adamı. Allah için şimdi. Esra.